Yapılan açıklamada Beşik'ten mezara tüm yaş grupları için sokağa çıkma yasağının bittiği duyuruldu. Hatta dedi ki bu saatten sonra eve girenin ben...
Tamam sakin. Şş, oğlum baba yavaş anne. Sakin lan tamam bir yere gitmiyor dışarısı durun.
Duvarlarla konuşmuyor.
Allah Allah ya ne yapıyorsunuz burada? Kaç haftadır sizi arıyorum.
Bölüşmüyor.
Tamam abarttınız hadi eve yürüyün ya. Ne bu?
Yok baba sen git eve biz bir daha gelmeyeceğiz artık. Bıktık evden.
Damat bir liran var mı lan? Ne yapacağım baba bali mi alacaksın? Tövbeler olsun sen satacaktım oğlum manyak mısın ya?
İyiyiz diyorum baba git. Bırak bizi burada iyiyiz.
Anne repertuarında bir şarkı var. Sokak çocuğu mu olunur böyle? Hadi. Hadi eve yürü.
Ay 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 damat vallahi takacağım falçatayı siktir git ha.
Tövbe herkesin durumu çok Diyormuş ya. Ay çocuklar. Aykut hadi al Cemre Nur'u gidin odada oynayın. Hadi. Öf bu kafam şişti. Hadi doktorculuk oynayalım. Sen gözlerini kapat ben senin ateşine bakacakmışım. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Doktorculuk oynuyoruz anne. Tamam bu kapı kapanmasın açık oynayın. Ha, ben şimdi senin ateşine bakacaktım değil mi? Ha, evet. Cemre Nur ne yapıyorsunuz kızım? Doktorculuk oynuyoruz anne. Hmm, tamam bu kapıyı kapatmayın öyle oynayın. Tamam açık kalsın kapı. Ama şimdi muayenehanenin kapısı açık olmaz ki. Neyse şimdi senin ateşine bakayım.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya muayenehane buraya. Baba ikimiz de 5 yaşındayız. Ne yapabiliriz en fazla?
Bu kapı kapanmıyor. Tamam? Hadi bakalım.
Hadi Covid vakası gelmiş ona yetişmem lazımmış. Hadi şu ateşine bakıvereyim. Ne yapıyorsunuz çocuklar bu kapı kapalı ne oynuyorsunuz? Ay kapısına Zeki Demirkubuz filmi gibi kapanmıyor bir türlü. Tam öpmüyorum lan kızını al ya.